Daha yeni YouTube kanalı açmış ama e, kötü bir isim yapmış. E, ben o ismi değiştireceğim arkadaşlar. E, Sami Kaan yapacağım. Tabii ki de Kaan göreceksiniz. Kaan seni gösteremiyorum. Bir dakika Kaan. Şöyle göstereyim. Lan! <laughs> Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar.
Okuma
A ayağım, ayağımla yapıyorum.
Bir gün şöyle yaptım.
Tamam.
Bir uyandım, bokumu sıçtım babama.
<laughs>
Uyandım, babamı sürdüm bokuma. Sonra peçeteyle yaptım, bokumu sildim. Sonra onu, sonra o gözüme de bir tane sopa soktum. Sopa da bok oldu. Onu da çöpe attım. Sonra da bu oldu. Sonra da kaka oldu. Sonra
Arkadaşlar bakın şimdi.
manyak herif.
Arkadaşlar bize sessiz e, ayıp bir şey dedi gördüğünüz gibi.
Sessiz bir tane bok yedim ya.
<laughs>
Arkadaşlar bok.
Ne çıkacak arkadaşlar kampetine? Hiçbir şey çıkmıyor.
Güldünüz. Yani işte bok geldi ya.
Ronaldo.
Al sana Ronaldo.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kaan orta parmak çekmişti.
Hayır. Çekmedim. Sen çektin onu.
Ben çekmedim.
Aa, çok inandım.
Ben çekmedim.
Ben çok inandım. <laughs> Artık ben bokum yaptım.
Tövbe tövbe.
Sen tövbe tövbe olsun.
Arkadaşlar bay bay.